Kendisini Pantürkist ve Turancı olarak tanımladı. Hedefi Türk tarihine farklı bir pencere çizmekti. Dile getirdiği her düşüncesiyle yeni bir tartışmaya öncülük etti. Kimilerine göre sert bir milliyetçi, kimilerine göre ise Türkçülüğün fikir önderlerindendi. on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş beşte hayata veda ettiğinde ardında bıraktığı fikir mirası ondan sonra da tartışılmaya devam edecekti. Peki, anlayışına yönelik tezleri, Turan ülküsüyle hatırlanan ismiyle Hüseyin Nihal Atsız kimdi? on iki Ocak bin dokuz yüz beşte İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Gümüşhaneli Nahil Bey, annesi Trabzonlu Fatma Zehra Hanım'dı. bin dokuz yüz on bir yılında Kadıköy'de Fransız ve Alman okullarıyla başladığı ilk öğrenimini Kasımpaşa'daki Cezayirli Gazi Hasan Paşa Okulu'yla tamamladı. Ardından orta öğrenimini Kadıköy ve İstanbul Sultaniyesi'nde aldı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında askeri tıbbiyeyi kazandı. Ancak burada yaşadığı fikir çatışmaları nedeniyle üçüncü sınıftayken dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte okuldan uzaklaştırıldı. Bu olay onun hayatında önemli bir kırılma yarattı. Çünkü Atsız bu tarihten sonra fikirlerini olgunlaştıracak yeni kararlar alacaktı. Tıbbiyeden sonra yaptığı farklı birkaç işin ardından bin dokuz yüz yirmi altıda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesine başladı. Aynı dönemde Yüksek Muallim Mektebi'ne de kayıt yaptırdı. Askerlik görevi için verdiği aranın ardından eğitimini tamamlayarak her iki okuldan da bin dokuz yüz otuz yılında mezun oldu. Atsız yüksek öğrenimini tamamlamıştı. Ancak mezuniyeti sonrasında da akademiyle olan bağ kopmayacak, özellikle burada tanıştığı bir isim Atsız için yeni bir yol açacaktı. Bu isim Hüseyin Nihal Atsız'ın hocası Fuat Köprülü'ydü. Atsız, Fuat Köprülü'nün teşvikiyle bin dokuz yüz otuz bir senesinde Türkiyat Enstitüsü'nde asistan olarak göreve başladı. Görev, gerek bilimsel merakı, gerekse milliyetçi fikir dünyası bakımından burası onun için önemli bir kaynaktı. Bu dönemde Atsız Mecmua'da yazmaya başladığı milliyetçi yazıları nedeniyle ismi Türklük ve milliyetçilik davasıyla birlikte anılmaya başladı.
Biz Türküz. Tarihimize ve en yakın mazimize dayanarak Türküz der ve bundan haklı bir iftihar duyarız.
bin dokuz yüz otuz iki yılına gelindiğinde Atsız yeni bir kırılmayla daha karşı karşıya kaldı. Olaylar Reşit Galip'le Zeki Velidi Togan arasında yaşanan ilmi bir tartışmayla başladı. Hüseyin Nihal Atsız bu tartışmada hocası Zeki Velidi Togan yanında tavır alarak Reşit Galip'e önce bir protesto telgrafı yolladı. Ardından aynı sene Atsız Mecmua'da Darülfünun'un Yüz Kızartacak Listesi başlığı adı altında Darülfünun'daki Liyakatsiz Hocalar konulu bir yazı kaleme aldı. Bu yazı Hüseyin Nihal Atsız'ın bin dokuz yüz otuz üç senesindeki İstanbul Üniversitesi'ndeki görevinden uzaklaştırılması ve Atsız Mecmua'nın sonlandırılmasıyla sonuçlandı. Atsız, görevinden alınacağını duyurduğu veda şiiri Yolların Sonunu da bu dönemde yazdı. Atsız aynı sene önce Malatya Ortaokulu'na, ardından Edirne Lisesi'nde görev yaptı. Bu dönemde Atsız Mecmua'nın yerine Orhun Mecmuası'nı çıkarmaya başladı. Ama Türk Tarih Kurumu'nun liseler için hazırladığı kitaplarda gördüğü hataları bu dergide eleştirmesi yeni bir krizi gündeme taşıyacaktı. Hüseyin Nihal Atsız beş Kasım bin dokuz yüz otuz üçte öğretmenlik görevinden bir kez daha uzaklaştırıldı. Tarihin tekerrür ettiği şartlarda Orhun Mecmuası'nın yayımına da Bakanlar Kurulu kararıyla son verildi. Atsız aynı yıl Çanakkale'ye Yürüyüş adlı kitabını da yayımladı. Bu çalışmasıyla Çanakkale'de yaşananların hafızalarda bıraktığı izleri kendi bakış açısından yeniden yorumladı. Bu tarihten bir yıl sonra bin dokuz yüz otuz dörtte Türk Ordusu'nun İftihar Levhası adlı çalışmasını okuyucularıyla buluşturdu. Burada Osmanlı hükümdarlarına yönelik yapılan eleştirileri tarihsel bir bağlamda çürüterek reddetmeyi amaçladı. Kendi tanımıyla hata-sevap bilançosunu gözler önüne sererek geçersiz hale getirmeye çalıştı. Atsız, bin dokuz yüz otuz dört ila bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında Kasımpaşa'daki Deniz Gedikli Hazırlama Okulu'nda görev yaptı. Ancak benzer nedenlerle bir kez daha görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz tarihi itibariyle resmi hizmette bulunma imkanı kalmayan Atsız, bu tarihten sonra öğretmenlik mesleğine özel okullarda devam etti. Ama tüm bu yaşananlar fikirlerini yazmasını engellemeye yetmedi. bin dokuz yüz kırk bir yılında çıkarttığı Dalkavuklar Gecesi adlı kitabında yakın tarihe ve güncel siyasete eleştiriler getirdi. bin dokuz yüz kırk üç yılına gelindiğinde ise Orhun Mecmuası tekrar yayına girmiş ve Hüseyin Nihal Atsız bu yeni dönemle birlikte tenkitlerinin dozunu iyiden iyiye yükseltmişti.
Buradaki yazıları Hüseyin Nihal Atsız'ı yeni bir dönemeçle daha yüz yüze getirecekti. Yazılarının muhtevası nedeniyle bin dokuz yüz kırk dört senesinde Orhun Mecmuası tekrar kapatıldı ve devamında dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel tarafından öğretmenlik mesleğinden tamamen çıkarıldı. Takip eden süreçte yaşanılacaklarsa bir dizi olaylara, tutuklamalara ve beraatle sonuçlanacak davalara neden olacaktı. Bu dönemde yaşananlar Türkiye'nin belleğinde ırkçılık Turancılık davası adıyla hatırlanacaktı. Olaylar Atsız'ın Hasan Ali Yücel'i istifaya çağırmasıyla başladı. Ardından Hasan Ali Yücel'e açtığı dava milliyetçi gençler üzerinde büyük bir etki yarattı. Olayların büyümesiyle kapsamlı tutuklamalar yaşandı. Atsız'la birlikte aralarında Zeki Velidi Togan, Alparslan Türkeş, Reha Oğuz Türkkan, Necdet Sancar, Fethi Tevetoğlu gibi asker, aydın, edebiyatçı ve siyasilerin yer aldığı yirmi üç kişi ırkçılık, Turancılık suçlamasıyla sanık olarak yargılanmak üzere tutuklandı. Tanık ifadelerine göre ısmarlama istifaların zorla imzalatıldığı, işkenceler ve tabutluk adı verilen dar hücrelerde geçen tutukluluk sürecinin ardından yedi Eylül bin dokuz yüz kırk dörtte dava süreci başlatıldı. Atsız, altmış beş oturum devam eden yaklaşık bir yıllık yargılamanın ardından yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz kırk beş günü altı buçuk yıl ağır hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bundan kısa bir süre sonra cezası bozularak tutuksuz yargılandı. Tarih otuz Mart bin dokuz yüz kırk yediyi gösterdiğinde ise hukuki süreç Atsız ve beraberindeki yirmi iki sanığın beraatiyle sonuçlandı. Hüseyin Nihal Atsız çok bilinen iki romanını da fikir çatışmalarının ve siyasi tartışmaların ortasında çalkantılı geçen bin dokuz yüz kırklı yıllarda yayımladı. Türk tarihini bir ulus inşa aracı olarak yorumlayan Atsız'ın amacı, toplumdaki tarih bilincini romanlarıyla canlandırmaktı. bin dokuz yüz kırk altıda Bozkurtların Ölümü ve bin dokuz yüz kırk dokuzda yayımladığı Bozkurtların Dirilişi gibi romanlarıyla yapmaya çalıştığı milli kimlik arayışı için bir arka plan yaratmaktı. altı yüz otuz dokuz yılında Çin Sarayı'na yaptığı baskınla okuyucuların belleğine kazınan Kürşat karakterini de aynı nedenle kurguladı. Kürşat, Hüseyin Nihal Atsız'ın kitaplarının en dikkat çekici karakterlerinden biriydi. Ama o sadece bir kahramandan ibaret değildi. Fedakarlığı ve cesaretiyle Kürşat, efsaneyle tarihin kesişme noktasında Türk milletine yol gösteren güçlü bir Türk temsiliydi. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde tek partili dönemin sonuna gelinmiş, yeni bir siyasi atmosfere girilmişti. Bu yeni koşullarla birlikte Atsız, yirmi bir Eylül bin dokuz yüz ellide öğretmenlik görevine tekrar başladı. Ancak bu başlangıçta uzun soluklu olmadı.
dört Mayıs bin dokuz yüz elli ikide verdiği Devletimizin Kuruluşu adlı konferansındaki söylemleri nedeniyle Atsız görevden tekrar uzaklaştırıldı. Bu dönemde bir yandan Süleymaniye Kütüphanesi'nde çalışırken diğer yandan fikirlerine hacim katmaya, düşüncelerini kaleme alıp okuyucusuyla buluşturmaya devam etti. bin dokuz yüz ellilerin ilk yıllarında Orkun dergisini çıkardı. bin dokuz yüz elli altı yılında dergide yayımladığı Abdülhamit Han Gök Sultan adlı yazısıyla bir kez daha dikkatleri üzerine çekti. Çünkü Atsız, Sultan Hamid Kızıl değil Gök Sultan'dır. Herkeste bulunması mümkün ufak tefek kusurlarını şişirip erdemlerini inkar etmekle ne Türk tarihi ne de Türk milleti bir şey kazanır diyerek Abdülhamid'i Gök Sultan olarak nitelemişti. Sultan Abdülhamid'in içinde bulunduğu şartlara rağmen verdiği mücadeleyi kaleme alarak yaygın kanıya karşı itirazını yüksek sesle dile getirmişti. Hüseyin Nihal Atsız, Fetret döneminin çalkantılı yıllarını anlattığı Deli Kurt'u da aynı on yıl içinde bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayımladı. bin dokuz yüz altmışlarda ise Hüseyin Nihal Atsız'ın yazı mecrası çıkarttığı Ötügen dergisi olacaktı. Atsız, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ötügen dergisinde bölücülük faaliyetlerinin arttığına dair tespitlerini dile getirdiği bir yazı serisi hazırladı. Ancak burada yazdıkları onu yeni bir dava süreciyle karşı karşıya bıraktı. Hüseyin Nihal Atsız hakkında çıkan kararla on beş aylık hapis cezasına çarptırıldığında altmış sekiz yaşındaydı. Yaşı ve sağlık sorunları nedeniyle ona verilen bu ceza milliyetçi çevreleri ayağa kaldırdı. Yüksek yoğun protestolar nedeniyle Atsız iki buçuk ayın ardından tahliye edilerek hapisten çıkarıldı. Hüseyin Nihal Atsız kendi yaşamını anlattığı Ruh Adam adlı kitabını ise ölümünden sadece üç yıl önce bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde yazdı. Nihal Atsız bu son romanıyla okuyucusunu bu kez idealist ve disiplinli bir subay olan Selim Pusat'la tanıştırdı. Selim Pusat karakteriyle canlandırmak istediği kendisinden başkası değildir. Hüseyin Nihal Atsız bu karakterle yapmak istediği aslında kendisini okuyucusuna anlatabilmekti. Hüseyin Nihal Atsız on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş beşte geçirdiği kalp krizi neticesinde hayatını kaybettiğinde geride Türkçülük ve Turancılık fikrine tarihsel bir derinlik kazandırmak amacıyla kaleme aldığı onlarca makale ve kitap bırakmıştı. Hüseyin Nihal Atsız'ın yazılarında Turancılık merkezi bir kavramdı. Turancılığı coğrafi ve tarihi bir tepki hareketi olarak ele aldı ve Türk milletinin kutlu hedefi olarak yorumladı. Çünkü onun için Çin'den Orta Asya'ya, Azerbaycan'dan Balkanlara kadar tüm Türklerin kaderi bir bütündü.
Onun için Turan ülküsü romantik bir hayale değil, tarihi bir devamlılığa dayanıyordu. Ki bu nedenle Atsız sahip olduğu fikirlerini
Biz boş hayaller peşinde değiliz. Mazide hakikat olan şeylerin yeniden hakikat olmasını istiyoruz.
sözleriyle açıklıyordu. Hüseyin Nihal Atsız gerek fikir ve eleştirileri, gerekse duruşu ve sert üslubuyla hayatı boyunca pek çok tartışmanın içinde yer aldı. Türkiye'nin entelektüel hayatında onun fikirlerine sahip çıkanlar da oldu, düşüncelerini aşırı ve tartışmalı bularak karşısında duranlar da. Ama tartışmaya açtığı mevzularla, ardından bıraktığı edebi ve fikri konularla Hüseyin Nihal Atsız ismi kendi döneminden sonra da yaşamaya devam etti.